Onur kıtası görüşünüze hazırdır Ekselans. Tören bitmiştir Ekselans. Sol!
Değerli basın mensupları, Sri Lanka Cumhurbaşkanı Sayın Mahinda Rajapaksa resmi davetlim olarak ülkemizi ziyaret etmektedir.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyareti Sri Lanka'dan ülkemize devlet başkanı düzeyinde gerçekleştirilen ilk resmi ziyaret olması bakımından büyük önem arz etmektedir.
Distinguished members of the press, the, the President of Sri Lanka, His Excellency Mahinda Rajapaksa, is visiting our country upon my official invitation. This is the first presidential level visit from Sri Lanka to our country, and therefore it has an historical importance.
Sayın Cumhurbaşkanı Rajapaksa'nın ziyareti, aralarında herhangi bir sorun bulunmayan iki dost ülke olan Türkiye ve Sri Lanka'nın ilişkilerine yeni bir soluk kazandırmasını ve münasebetlerimizin daha da güçlenmesi için gerekli zemini temin etmesini arzu ediyorum.
We wish that uh, this uh, official visit and historical visit of, of, uh, of President um, Rajapaksa is going to be a new page in the relationship between Turkey and Sri Lanka, and is going to have and establish the necessary infrastructure to enhance this cooperation further.
Biraz önce suçluların iadesi ve hava ulaştırma anlaşmalarını imzalanmış bulunmaktayız. Bu belgeler her iki ülkenin ilişkilerimizin geliştirilmesi yönündeki iradesinin somut birer göstergesini teşkil etmektedir.
We have just witnessed the signing of the extradition of criminals agreement and the airport transportation agreement. These documents will be an important indicator of the political will between uh, the two countries to further develop the relationship.
Türkiye ve Sri Lanka terörden çok çekmiş, terörizmin insanlık için oluşturduğu tehdit ve verdiği zararı en iyi bilen iki ülkedir.
Turkey and Sri Lanka have both suffered at the hands of terrorism, and they know the danger and the threat of terrorism for humanity in the best uh, manner possible.
Dolayısıyla başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası platformlarda her iki ülkenin bu konuda işbirliğinden büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
Therefore, we attach great importance to the cooperation between these two countries in the international platforms, especially at the United Nations level.
Sri Lanka ile ticaret hacmimizi bu yıl yüz milyon doların üstüne çıkacağını bekliyoruz. Türkiye ve Sri Lanka bu rakamın çok daha yükseltilmesini arzu etmektedir. Bu yönde diğer hukuki altyapının, ticaret altyapısının hazırlanması için gerekli talimatları vermiş bulunuyoruz.
The trade volume between Sri Lanka and Turkey is going to surpass for the first time uh, one hundred million dollars this year. And uh, both Turkey and Sri Lanka have expressed their intention that this figure should be further increased, and we have given the re- related uh, directives to establish the legal as well as the commercial infrastructure to increase this figure.
Sri Lanka Asya'da Hindistan hemen altı, hemen altında çok büyük tarihi geçmişi olan çok önemli, şirin bir bölgedir. Bu bölge aynı zamanda önemli ulaşım hatları üzerindedir. Dolayısıyla bu bölgeyle ve bu ülkeyle ilişkilerimizi geliştirmeye çok önem veriyoruz.
Sri Lanka is a very historical country, very close to India, and uh, we, there, it is at the crossroads of many important transportation lines. Therefore, we attach great importance to the development of our relationships uh, with Sri Lanka.
Sizlerin de daha önce takip ettiğiniz gibi Asya Pasifik ülkeleriyle ticaretimizi geliştirmek için birçok toplantılar İstanbul'da yapılmıştı. Bu toplantılara da Sri Lankalı bakanlar katılmışlardı.
As you have also followed, we have organized meetings and conferences in Istanbul in order to develop the commercial ties with Asia and Pacific countries, and uh, Sri Lankan ministers have also participated in this summit.
Bugünkü toplantımızda e, ikili ilişkilerimizi tamamen gözden geçirip bunları artırmak için gerekli potansiyelleri değerlendirdik ve bununla ilgili talimatları verdik. Bölgesel ve uluslararası konularla ilgili, özellikle Asya'daki gelişmelerle ilgili meseleleri bundan sonraki görüşmelerimizde devam edeceğiz.
During our meetings together, we had an opportunity to overview the bilateral relationship between the two countries and to discuss uh, the uh, potential of deepening this relationship. We have also uh, tackled with regional as well as international issues and uh, also discussed the developments uh, that are taking place in Asia.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na ve heyetine bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum.
And once more, I would like to welcome His Excellency and the accompanying delegation to Turkey.
Thank you. Thank you, President. It is, it is indeed an honor for me to visit Turkey as the first head of state of Sri Lanka. I am also pleased to have been able to undertake this official visit to a country which has long been a center of civilization.
Sayın Cumhurbaşkanı, ben de Türkiye'de bulunmaktan büyük bir onur e, duyuyorum ve e, Cumhurbaşkanlığı seviyesindeki bu ilk resmi ziyareti gerçekleştiren kişi olmaktan da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gerçekten çok uzun zamandır planlanan bir ziyaretti ve e, tarihin ve e, gerçek bu alanda en önemli ülkelerden biri olan Türkiye'yi ziyaret etmekten büyük bir e, mutluluk duyuyorum.
Sri Lanka and Turkey enjoy a long-standing friendship, and this visit is an opportunity to foster these age-old ties.
Sri Lanka ve Türkiye'nin çok uzun tarihlere dayanan yakın bir işbirliği bulunmaktadır ve bu ziyaret bu ilişkilerin daha da geliştirilmesi için çok önemli bir fırsattır.
Expectedly, my discussions with the President and Prime Minister were held in an atmosphere of extreme cordiality. Our discussions spanning a number of areas of mutual interest were most fruitful and constructive.
Sayın Cumhurbaşkanı ve diğer yetkililerle yapacak olduğum temaslarda karşılıklı çıkar alanlarını görüşme fırsatı buldum ve bu temaslarıma bugün içerisinde devam edip işbirliği alanlarının derinlemesine gözden geçirilmesi konusunda yoğunlaşacağım.
We are therefore now on the springboard of renewed and enhanced bilateral cooperation, which undoubtedly will lead to further cons- consolidation of our relations.
Şu, bu anlamda ikili ilişkilerin daha da geliştirilmesi için bu ziyaretin bir sıçrama tahtası olacağını belirtmek istiyorum ve bunun da gerçekten bu anlamdaki işbirliğimizi daha derinlere götüreceğine inanıyorum.
The menace of terrorism has affected both Sri Lanka and Turkey. We are therefore more sensitive to the related issues and strongly believe in the need to counter terrorism in all its forms.
Terörizm hem Türkiye hem de Sri Lanka için uzun yıllardır mücadele edilen bir konu olmuştur. Bu anlamdaki işbirliğinin daha ileriki seviyelere taşınması ve daha derinleştirilmesinin her iki ülkenin de yararına olacağına inanıyorum.
Terrorism anywhere is terrorism, and there is no good or bad terrorism.
Terörizmin hiçbir şekilde sınırı yoktur ve aynı zamanda iyi terörist ya da kötü terörist gibi bir kavram da bulunmamaktadır.
Given the terrorism-related challenges Sri Lanka and Turkey face, the two countries have been consistently calling for con- concentrated, concerted international action against this menace.
Terörizmle ilişkili zorluklarla Türkiye ve Sri Lanka çok uzun yıllardır mücadele etmektedirler ve uluslararası platformlarda da bu konuda işbirliği devam etmektedir.
Sri Lanka fully understands Turkey's concerns on terrorism.
Bu bağlamda Sri Lanka, Türkiye'nin terörizm konusundaki endişelerini çok derinden ve yakından anlayan bir ülkedir.
Given its own experience in dealing with this issue.
Bu da Sri Lanka'nın bu konuyla ilgili kendi mücadelesinden kaynaklanmaktadır.
The Global Convention on Terrorism must be finalized.
Terörizmle mücadele konusundaki küresel sözleşmenin mutlaka en yakın zamanda hayata geçirilmesi gerektiğine inanıyorum.
I am confident that the bilateral agreement signed today will further promote our bilateral ties.
Bugün imzalanmış olan ikili anlaşmalarında ikili ilişkilerimize çok önemli katkıda bulunacağına inanıyorum.
The air transport agreement, which will improve connectivity between the two countries, will be a stepping stone to forge closer ties among our peoples.
Hava yolu ulaştırması ile ilgili imzalanan anlaşma bu iki ülke arasındaki hava koridorlarının açılmasını sağlayacak ve iki ülke halkları arasında da bir işbirliği, bir e, birliktelik yaratacaktır.
Both our countries are full of treasures of our rich cultural heritage and also enriched with natural beauty.
Her iki ülkenin de gerçekten çok önemli bir kültürel mirası ve çok güzel bir doğal güzelliği bulunmaktadır.
Our two countries are ideal for tourism.
Bu bağlamda her iki ülkede turizm için gerçekten ideal destinasyonlar olmaya devam etmektedir.
Sri Lanka looks forward to welcoming the Turkish people to experience its natural beauty.
Sri Lanka, Türk halkını kendi güzelliklerini paylaşmak için davet etmeye devam edecektir.
The extradition treaty will enhance cooperation in the area of law and order in our countries.
Diğer an, imzaladığımız anlaşmada hukuk alanında ve diğer ülkelerle yapacağımız anlaşmalarda işbirliğini artıracaktır.
Trade and economic links are not new between Sri Lanka and Turkey.
Ticari ve ekonomik ilişkiler Sri Lanka ve Türkiye arasında yeni gelişmeye başlayan konular değil.
I am pleased to note that there are some Turkish investment projects in Sri Lanka already in the areas of I T training, production of medical devices, and tea and non-traditional products.
Sri Lanka'da şu anda e, bilişim teknolojisi eğitimi, e, tıbbi ürünlerin üretimi ve e, geleneksel bazı ürünlerin üretimi konusunda Türk yatırımcıların bulunduğunu belirtmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum.
However, there is room for improvement.
Ancak bu alanın da tabii ki gelişmeye açık bir alan olduğunu belirtmeden geçemeyeceğim.
It may be noted that foreign direct investment to Sri Lanka has increased annually.
Doğrudan yabancı yatırım, Sri Lanka'ya yapılan doğrudan yabancı yatırım her yıl giderek artmaktadır.
This is a positive signal for potential investors, as it only serves to demonstrate the satisfaction of the existing investors.
Bu anlamda e, muhtemel yatırımcılara da bunun pozitif bir sinyal olduğunu belirtmek istiyorum. Mevcut yatırımcılarımız gerçekten bu koşullardan memnun oldukları için yatırımlarına devam etmektedirler.
It is also important to seek to broaden the areas of trade, while tea has been the main item.
Ticaret alanında gerçekten çok yoğun çalışmalarımız e, devam etmektedir.
We discussed the possibility of exchanging high-level trade delegations and the possibility of signing an investment protection agreement and a double taxation treaty.
Bugünkü görüşmelerimizde ikili anlamda ticari heyetlerin ziyaretini ve muhtemel bir çifte vergilendirmenin önlenmesi anlaşması ve e, yatırımların korunması anlaşmasının e, olasılıklarını görüştük.
We discussed the situation in Sri Lanka, emphasized my government commitment to a political solution. I also explained that the military engagement is to counter terrorism and create an environment conducive for a political solution.
Sri Lanka'daki gelişmeleri de bu anlamda paylaşma fırsatımız oldu. Bu konuda sorunların siyasi anlamda çözülmesiyle ilgili taahhütümüzü bir kez daha dile getirdik. Ve terörizmle mücadele konusundaki atmakta olduğumuz adımları sizinle paylaştık. Bu sorunların mutlaka siyasi platformlarda çözülmesi gerektiğiyle ilgili inancımızı bir kez daha belirttik.
I, I have invited my friend, President Gül, to visit Sri Lanka and hope that it, it would be in the very near future.
Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü de Sri Lanka'ya bir ziyaret et, e, düzenlemesi için davet ettik. Ümit ediyoruz bu en kısa zamanda gerçekleşecek bir ziyaret olur.
Teşekkür ederiz.